Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda Belle alacağım ve onu maxlamaya çalışacağım arkadaşlar. Gerçi güç puanlarını da maxlamaya çalışacağız arkadaşlar. Kutuları açmayacağım. Kutuları Squid'e saklayacağım arkadaşlar. Yeni karakteri. Evet arkadaşlar, Squid'e saklayacağım. Yani o yüzden videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İnşallah Squid'ü çıkartırız kutulardan. Evet. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Şöyle bir Belle'yi bir alalım arkadaşlar. Benim oranım kaç ama ben o orana bakmak istiyorum. Yok, Belle alacağım da bir orana bakacağım ya. Squid'i çıkaracağız ya. 0.25. 0.25 oranım arkadaşlar. Çok iyi. Evet. Belle'yi alıyoruz arkadaşlar. Durun arkadaşlar, ilk başta şu silahşör kolda almakla başlayalım. Silahşör koldu izninizle alıyorum. Silahşör Colt. Gerçekten çok güzel bir skin. Evet arkadaşlar, Belle'yi alıyorum arkadaşlar. Belle, Belle, Belle. Aldım yeni karakter. Yeni karakter. Yeni karakter Belle.
Let me show you how it's done.
6. kurum. Evet, gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, Belle böyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir güç puanlarıyla bir maxlamaya çalışalım. Evet, Belle. Bunu da verelim Belle'ye. Evet arkadaşlar, evet, hemen güç puanlarını bulmaya çalışıyorum. Başka güç puanı var mıydı? Yokmuş, tamam. Evet arkadaşlar, güç puanı yokmuş. Bunu da Belle'ye verelim. Belle. Ay pardon. Belle'ye bir verelim. Hesap max olduğu için arkadaşlar kutuları açmayacağım. Evet arkadaşlar, Belle'yi bir yükseltek.
Gotta do everything myself. Gotta do everything myself.
Stop whining. Turning up the heat. Gotta do everything myself.
Evet arkadaşlar, 7 seviye yaptık. Belle'yi. Aksesuarını açtık. Evet arkadaşlar, daha fazla kutu açmayacağım. Belle kutuları Squid'e saklayacağım arkadaşlar. Ama şu şeyleri açalım ya. Savaş kutularını. İki tane açalım. Neyse ya, bunlardan maxlanmayacak. Evet arkadaşlar, Belle'yi alalım, oynayalım.
Gotta do everything myself.
Şöyle knockout görevini yapalım. Knockout'ta oynayacağım arkadaşlar. Bir oynayak. Bir maç atalım. Bakalım nasıl bir karakter. Evet arkadaşlar, Belle'nin en önemli özelliği menzili çok yüksek.
My sizzle is ready to sizzle. Yeah, this ain't no blah blah blah.
Evet arkadaşlar. İyi, evet, ilkini kazandık.
You got me.
Oo, beni aldılar ama tabii ki de takım arkadaşlarım halletti. Evet arkadaşlar.
Nothing beats a well welding welder's weld.
Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.